Bugün günlerden Perşembe, video çekme gününe hoş geldiniz. Bugünkü konular günlüklerle ilgili, günlük sportif duruma göre, sportiften kasıt şudur. Örnek futbol, örnek basketbol, örnek handbol, diğer sporlarla ilgili günlük antrenmanlarda yapılanların listesi mevcuttur. Buna göre yeni bir antrenman metotları da birlikte değerlendirilebilir hale getirmektedir. Örneğin farklı alanlardaki sportif alanlardaki zamanlamaları da değerlendirmeleri olumlu yönde ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili gerekli sportif faaliyetlerine göre ilerlemeyi de kaydetmektedir. Bu sportiflerle ilgili gerekli uygulamalara bağlı uluslararası kurumlar ve uluslararası kurumlara bağlı olan sisteme entegre, olumlu entegre etmek diye <laughs> şey yapmak gerek, bağlantı kullanmak gerekmektedir. Özetle bunlara göre bazı cümle hataları da çıkabilir. Kusura bakmayın. <clears throat> Bağlantı kurmak önemlidir. Çünkü bağlantı kurulduğunda bu bağlantının içerisinde yerleştirdiği döneme göre şekillenen planlamalar ve çeşitli alanlardaki uygulamalara göre yapılmaktadır. Yani kurallar ve kuralların içerdiği düzene göre ve verilerin düzenlenmesine göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Örneğin gerekli kurumlar tarafından yapılmış olan kuralların uygulanması zaman içerisinde olumlu gidişatı etki etmektedir. Bununla ilgili Yani konuyla ilgili veriler aksi yönlü gidiyorsa değerlendirmeler sezonun ilk yarısıyla ikinci yarısını bağlayan döneme, yani arada yapılan değişimlerle birlikte değerlendirilebilir hale getirmektedir. Bununla ilgili gerekli sportif faaliyetlerin gerekli alanlardaki kurallara göre yapılan değerlendirmeler doğrultusunda çeşitli alanlardaki performansa göre bakılmaktadır. Yani performansın, oyuncunun performansına göre performansı mesela 36'dan fazla olan maçlarda bu şekilde değerlendirilebilir hale getirmektedir. Bununla ilgili oyuncunun günlük performansıyla haftalık performansı arasındaki farklılıklar da mevcuttur. Bununla ilgili farklı alanlardaki oyuncuların performansı günlük ve haftalık günlük performansa göre yansımalarına göre bakılması gerekmektedir. Örneğin gerekli sportif faaliyetlerin yapıldığında vücut ısısı otomatik olarak yükselir. Vücut sıcaklığının korunması için de gerekli antrenman şekilleri, antrenman planlamaları da yapılıyordur. Resmi kurumlar tarafından da yapılıyordur. Yani resmi kurumlar sadece kurallara ve talimatlara göre yapılmakta olduğunu, kurumlar ise bu talimatlara göre şekillendirilmesine göre planlamaya göre tabidir. Tabi tutulduğu alanlarda bununla ilgili ölçülerini içeren ve gerekli alanlardaki sportif faaliyetlerine göre oyuncuların günlük ve haftalık günlük performansına göre mesela örnek bir maçta 2 gol atan Yani bir gol bir asist yapan oyuncu günlük olabilir. Bu günlük haftalık performans ise yani 2 günde bir maça çıkıyorsa 2 günde 2 gol 1 asist, 2 gol 4 gol 2 asist gibi bakılmakta olduğu planlamalara göre çeşitlendirilebilir hale getirmektedir. Örnek çeşitli alanlardaki verilere göre yapılmakta olduğu gerekli alanlardaki verilere göre çeşitlendirilmektedir. Basketbolda asist yine sayıdır. Voleybolda sayı ve blok olarak görülmekte. Çeşitli alanlarda olduğu gibi oynadığı sayıya göre, oynadığı maç sayısına göre çeşitlendirilebilir ama bir gol ya da 2 gol 2 asist, 3 1 gol 2 asist yapıyorsa günlüktür. Ama 2 gol 2 asist yapıyorsa haftada, bu da haftalıktır. Haftalık programa göre değerlendirilebilir hale getirmektedir. Yani 2'den fazla ise ona göre değerlendirme yapılmaktadır. Buna göre çeşitli alanlardaki verilerin kullanımına göre bağlıdır. Yani iki günde maç yapılıyorsa haftalık değerlendirmeler yapılmakta. Eğer 2 günden az yapılıyorsa günlük yapılmaktadır. Buna göre çeşitlendirildiği alana göre yapılmakta olduğu değerlendirmelerin çeşitli ve gerekli talimatlara tabi tutarak tutulmaktadır. Bu değerlendirmeler olumlu yönde ilerlemesi ve çeşitli alanlardaki sportif başarıların ya da faaliyetlerin olumlu gidişatını etki etmektedir. Bununla ilgili görüşlerini içeren ve bununla ilgili görüşlerle ilgili farklı alanlardaki sportif faaliyetlerine göre değerlendirilebilir hale getirmektedir.
Asist sayısında yani örnek defans oyuncularında asist sayısı önemlidir. Asist sayısı ne kadar fazla ise o oyuncu oyuna katkılıdır. Yani pasa dayalıysa eğer, örnek defanstan çıkarılan topu direkt asist sayısına dönüştürebilir hale getirmekte olduğu çalışmalarda uluslararası alanlardaki kurumlar tarafından değerlendirmeler yapılmaktadır. Örnek olarak vermiş bulunmaktayım. Dediğim gibi pozisyona göre değerlendirilebilir ama çeşitli alanlardaki konularda şudur. Oyuncu bir günde bir gol bir asist, iki gol bir asist yapıyorsa günlüktür. Eğer iki gol veya üç gol iki asist yapıyorsa haftalıktır. Yani haftalık da bir gol iki asist yapıyorsa günlük, 3 gol 2 asist yapıyorsa haftalıktır. Buna göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu unutulmaması ve çeşitli alanlardaki oyun yani maç sayısına göre değerlendirmeler yapılmakta olduğunu unutulmaması ve uluslararası anlaşmalarda bu şekilde değerlendirmeler yapılmaktadır, yapılıyordur. Çünkü faaliyetlerin içerdiği duruma göre yapılmakta olduğu anlaşmaların sonucunda sadece beklentilerin içerdiği bazı durumlarda resmi kurumlar tarafından talimatlar baz alarak yapılır. Talimatların olumlu olduğu bu talimatlara uyumuna göre çeşitlendirdiği tabi tutulması gerekmektedir. Bununla ilgili görüşleri içeren bilgileri ve gerekli alanlardaki duruma göre yapılmaktadır.
Bir dakika. Tekrardan merhaba. Kusura bakmayın, kısa bir video kaydını durdurmam gerekmektedir. Çünkü duruma göre ses kaymaları da olabilir videoda. Buna göre değerlendirmeler olumlu yönde gidişatı etki etmektedir. Dediğim gibi eğer bir oyuncu ya da iki oyuncu günlük performansın oluşturduğu bir gol, iki asist, iki gol, bir asist gibi durumda ise bu günlüktür. Eğer bir oyuncu bir maçta bir gol, bir gol, 3 asist ya da 3 gol, 2 asist yapıyorsa bu haftalıktır. Buna göre değerlendirmeler olumludur. Yani olumlu gidişatın göstergesidir. Buna göre haftalık çalışma performansının ilerlediğini ve değerlendirmelerin doğrultusunda gidişatın bu şekilde planlamalarla birlikte yapıldığı, bu planlamaların içerdiği uluslararası talimatlara uygun bir şekilde değerlendirmeler yapılmakta ve yapılan değerlendirmelerin sonucunda oynama süresi, maç sayısı ve maçın değerine göre çeşitli alanlardaki verilerin toplanması, dediğim gibi oyuncunun günlük ve haftalık performansına göre şöyle yani beyan edilen rakamların bu gidişatın ilerlediğini ya da haftalık ya da günlük performansın nasıl oluştuğunu göstermektedir. Bununla ilgili örneklerle birlikte yapılan değerlendirmeler ve bununla ilgili çalışmaların gidişatı, olumlu gidişatın ilerlediği ve bununla ilgili görüşlerini içermekte olduğu ve maç sayısının denk gelecek şekilde rakamlar yükselmekte olduğu, yani mesela 20 maçın 4 gol, 4 gol 5 asist gibi olabilir. 36 maç ise 4 gol 6 asist. Bir dakika. 4 gol 9 asist gibi görülebilir. Bu şekilde <laughs> örnekler vermiş bulunmaktayım. <clears throat> Bununla ilgili görüşlerini içermekte olduğu 9 asist 4 gol şeklinde olabilir. Bu şekilde değerlendirme yapılmakta ve çeşitli alanlardaki verilerin toplanması doğrultusunda değerlendirmelere göre maçların sayısı ve barındırdıkları asist ve blok, smaç gibi spor yani faaliyetlerde hangi spordaki faaliyet yapılıyorsa o faaliyetlerin sadece 3 tanesinde bahsetmekteyim. Yani 3 tane faaliyet sporda farklı bir anlam taşıyan sadece üçlü değil, farklı alanlardaki sporları da temsil etmekte. Mesela blok iki sporda kullanılır. Bu asist iki sporda kullanılır. Basketbolla futbol. Ondan sonra blok dediğim gibi basketbolla voleybol gibi alanlarda kullanılır. Sayı basketbol ve teniste kullanılır. Bu tenislerle ilgili de gerekli faaliyetlerin oluşturduğu alana göre değerlendirmeler yapılmaktadır. Uluslararası alanlardaki verilere göre, yani katılım sayısı ne kadarsa o kadar sayı, yani katılım oyuncu katılım sayısını turnuva göre değerlendirmeler. Blok değil. Bloklar dediğim gibi blok, voleybol ve basketboldaki terimler.
Futbolda asist ve gol sayısı göre iki farklı duruma göre kullanılır. Bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki faaliyetlerin ve gerekli faaliyetlerin resmi kurumlar tarafından yapıldığı, yani kurumların talimatına göre, mesela resmi kurum yani resmi kurum onun üst kademesi olduğu ve bu üst kademeye göre değerlendirmeler, sportif başarılarının getirilmesi için düzenlenen bir sistemdir. Kurumlar ise bu sistemin oluşturduğu talimatlara göre hareket etmektedir. Etmesine yardımcı olmaktadır. Bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki verilerin toplanması ve çeşitli yöntemlerin de kullanarak bu şekilde değerlendirmeler yapılmaktadır. Dediğim gibi faaliyetler ne kadarsa örnek olarak 3 tane verdim ya da 4 tane, bu şekilde değerlendirmeler yapılmakta. Handbolda sahanın ve sayı basketbolda kullanılan bir terim 3 ila 7 metre çizgisi de handbolun terimlerinden. Bununla ilgili görüşler içeren videolar resmi kurumlarında sayfalarında bulabilirsiniz. Bununla ilgili görüşleri içeren ve gerekli alanlardaki faaliyetlerin bir sürü, mesela okçuluk, sayı oluşturan rakamlar 8, 12, 9 gibi örnek olarak bu şekilde okçuluklardan da sayı rakamı da görülmekte. Bununla ilgili görüşleri içeren veya gerekli uygulanan kuralların bazı sporlarda olumlu gidişatın bu şekilde değerlendirilmesi gerekmektedir. Örnek Gerekli bütün faaliyetlerini içeren oyuncuların günlük ve haftalık performansına göre rakamlarla göstermektedir. Örnek dediğim gibi bir gol 2 asist yapıyorsa günlüktür. Bir maçta. Eğer bir gol 3 asist yapıyorsa bu standart bir performanstır. Eğer bir gol mesela bir gol bir asist, bu günlük performansının göstergesindeki rakama göre değerlendirilmesine katkı sağlamakta olduğu verilerine göre çeşitlendirilebilir hale getirmektedir. Buna göre çeşitli alanlardaki verilerin toplanması bazen rakamlarla birçok örnek vermektedir. Bu günlük performanslarında yapılan çalışmaların sonucunda gidişatın ilerlemesine katkı sağlamaktadır. Bununla ilgili gerekli çalışmaların uluslararası ve resmi kurumlar tarafından talimat düzeyinde yapılmakta olduğu, bu talimatın da kurumlar tarafından tabi tutulmasına katkı sağlamaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü videonun çekimi 31 Ekim'de yapılmış oldu. Dediğim gibi aynı tarihte olduğu için videonun farklı alanlardaki verilerini değerlendirmekte olduğu unutulmaması. Bu arada dünkü video ile ilgili teknik arıza ile nedeniyle 31 Ekim 2024 olarak gözükmektedir. Bununla ilgili düzeltmeyi de bulmaktayım. Bu hani dünkü videonun yüklemesi dünkü yani 30 Ekim 2024 Çarşamba gününe kaymaktadır, yapılmaktadır.
Ona göre 31 Ekim'deki bugünkü, yani dediğim gün Perşembe günü çekilmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar. Ya Allah, bismillah.